İşte böyle Ilgaz'ı giydirdi, bilmiyorum.
Ne kıyafeti bu?
Sondaj.
Hayır. Bu da nasıl sondaj olabilir? Mesela gözlüğü takıp ne yapıyor olabilirsiniz?
Bunu takıyorum, dalıyorum bunu.
Tam neden gözlük takar bir insan sondajda?
Gözüne gelmesin diye.
Ne gelmesin diye gözüne?
Sonda.
Ne?
Çamur falan işte.
Gelmezse içeride çamur olduğunu nereden görecek? Sondajın özelliği ne?
Ya çamuru görüyorsun ya.
Evet.
Atlıyorsun ya.
Evet.
Artık çamur olduğunu görmene gerek var mı? Çamura atlıyorsun zaten.
Niye atlıyorsun? Sondajcı çamura boruyu sokar. Atlar mı?
Gözlüğü denemek için. Ben gözlük firmasındanım.
İşin içinden çıkamayınca hemen şakaya vur. Gözlüğü denemek için.
Çıkayım ben.
Hayır. Dön arkanı. Neden pantolonun bol?
Ya hiçbir şeyle mutlu olmuyor ya. Dar olsa niye dar?
Yahu olayı seyirciye izah et ki karakteri anlasın.
Demek ki hikayenin içinde kilo alacağım.
Arkadaşım lütfen. Kimsin sen?
İşte ben bilmiyorum yani ama günümüzde...
Ya pilotsun pilot. Görmüyor musun kendindeki uçak şeyini?
Motorunu. Ne?
Hayır.
Çıkayım mı ben?
Çıkma. Senden daha az zekaya sahip partnerini çağır.
Şimdi pantolon niye geniş anladım.
Niye?
O kadar terletiyor ki ter oraya biriksin diye. 60 kilo ceket.
Evet.
Evet mi? Hayır.
Diğerini çağır.
Diğer ceket. Diğer ceketim gelsin.
Hayır. Bundan daha az salak olan gelsin.
Daha az.
Hayır, daha çok. Yanlış söyledim.
Daha çok. Bir şey doğru bildiğiniz bir şeyden konuşalım. Kim? Ama gel.
Sarp.
<laughs> Oğlum ip var lan belinde. Ya şu prodüksiyona 3-5 bir şey harcayın ya. Çocuk uçkurla geldi ya. Bu hangi ne hava yolları bu?
Sarp. O senin komutanın. Bak göğsüne.
Komutan ama donunu tutamıyor.
Sarp sen nesin?
Salak.
Buna uyma sen ya. Sen pilotsun.
Arkadaşım.
Asıl pilot o mu? O şey mi?
Hayır. Sen pilotsun. Bu senin komutanın pilot. Siz prodüksiyon kanatları getir.
Tamam, boş günümüzmüş, tahterevallideyiz. Aynı anda olur mu? <laughs> Anlaşamamışız, ayrı hava yollarındayız.
Bu süper fikir. Kanatları getir prodüksiyonu. 3 tane de sandalye getir çabuk. Arkadaşım siz tahterevalidesiniz. En son şeyi niye işten kovulduk onu tartışıyorsunuz. Tartışın.
Çünkü aynı anda yapamıyoruz işi yani.
Hayır, tahterevalidesiniz.
Biri uçağı indirmeye kalkıyor, öbürü kaldırmaya kalkıyor.
Sarp sen ona şikayette bulun. Yemeği şikayet et falan, her şeyi şikayet et. 3, 2, 1.
Yemeği şikayet ediyorum sana. Her şeyi şikayet.
Tahterevalide şikayet et.
Tahterevalliyi de şikayet ediyorum.
Tahterevalide şikayet et.
Tahterevalli de şikayet.
O ne abi?
Onlar kanat.
Öyle mi?
Evet.
Anladım da ya nereden çıktı? Kanat diyor ya.
Tavuk kanadı değil salak. Sen
Ben de sandım ki okyanustayız. İki köpek balığı. Anladım, öyle gidiyor. Bu ters köpek balığı, bu Karadenizli. Sinop açıklarında bu. Şeyi ters. Oyuncu bir baksana Allahsız yani.
Arkadaşım.
Evet.
O kanadı uçağa size bak şimdi birazdan birileri gelecek. Bir uçuşa gideceksiniz. Siz uçak taksisiniz, tamam mı?
Birileri gelecek. <laughs> Anladım.
Adadan adaya uçuyorsunuz. Bu kanadı kendinize takıp uçacaksınız.
O zaman dönüyoruz biz herhalde. Yakıt boşal. Benim çünkü tek tarafa gidebilirim böyle.
Hayır, ikisini de kendine takarsan çift tarafa gidersin.
Çift tarafa giderim. Ayrılırım ikiye yani.
Hayır. Yani tek tarafa gidersin. Hayır, çift yani ortaya gidersin.
Yönetmen tamam.
İkisini de kendine takma. İkisini de kendine taksana. Onun içini oy, kendine tak ikisini de.
Neyin içine oy? Bu böyle durmaz ki mıknatıs gibi.
Oyarsan sokarsın.
Getir şuradan benim DVD'lerden birini.
Arkadaşım.
Olmayacağını... Efendim?
Saçmalama.
Hayır bunu neyle oyacağım abi ben bunu? Isıra ısıra mı?
Kutuda her şey var. Alet edevat var kutuda.
Ne kutusu?
Orada kutu yok masada.
Nerede kutu var? O kutunun içinde mi?
Aç kutuyu. Lan çabuk olsana asistan. Göster.
Biliyormuş gibi.
Göster. Ona göster, bana ne gösteriyor?
Bıçak.
Bıçak.
Ne yapacaksın? <laughs> Hayır.
Dokunmayacağım.
Nereye gidiyor hikaye? Gerçekten anlamadım.
Ulan kanadı oyup kendine takacaksın ya.
Kanadı oyacağım, bıçağı kendine takacaksın.
Hayır. Bıçağı alacaksın. Ya yapma.
Oyuncudan kurtulmaya çalışıyor.
Bıçağı alacaksın, bıçağı vereceksin.
Bunu hayatım kanadı koyuyorsun.
Heh.
Oyuyorsun şurayı.
Hayır. Boğazını keser, yapma. Evet, kes onu.
Bir oyuncunun parmağı nasıl...
Asistan asiste etsene.
Bravo, bravo.
Vay vay, yeni laflar. Sana bravo eşşoğlu eşek. Sana bravo.
Arkadaşım ölçüyü aldın mı? Neye göre kesiyorsun?
Brezilya kalçası işte tam benim için. Hop. Ne oldu? Götünü bileceksin.